Herkese merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Ben Enes arkadaşlar, nasılsınız, umarım iyisiniz. Beni soracak olursanız ben de çok iyiyim. Arkadaşlar bugün yeni omnitrix saatimde bakalım neler yapacağız, hazır mısınız? Şu anda bana doğru bir tane örümcek geliyor sanırım. Oğlum kaçmamız lazım. Bu arada arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Şu anda bakın neye dönüştük? Arkadaşlar feedback'e dönüştük. Gelin bakalım neler yapabileceğiz şu örümceğe karşı. Örümcek. Fly, Absorb. Arkadaşlar burada bizim güçlerimiz var. Absorb ne işe yarıyor bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar siz de eğer böyle bir şey istiyorsanız Taha Kaplan'a ulaşabilirsiniz. Şimdi gelin bakalım neler varmış. Oha, ne oluyor arkadaşlar? Sanırım şu anda uçuyoruz. Bakın arkadaşlar nasıl uçtuğumuza da bakmak istiyorum. Şu şekilde uçabiliyoruz. Bir dakika. Şurada arkadaşlar şu elemanlar var. Bakın gördünüz mü? Bak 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 bak. Şuraya bakın arkadaşlar. Bak bak, görüyor musunuz? Bunlar köylülere saldırıyormuş arkadaşlar. Biz şimdi bunlara haddini bildirmemiz lazım. Bakın tek vuruşta öldürdük. Oğlum mükemmeliz. Biz neyiz böyle arkadaşlar? Tek vuruşta köylülerin intikamını almaya başladık. Gelin bakalım. Ama biraz gizlenerek gitmek istiyorum arkadaşlar. Bunlar çünkü çok kalabalıklar ve biz arkadan vuracağız bunları. Bak şu şekilde. Şak. Elektrik çaktım. Oha, buna bir şey olmadı. Uyandı arkadaşlar. Diğerleri fark etmeden bizim bunları vurmamız lazım. Bak burada bir tane var. Hemen attım. Şak şak şak. Onu da işini hallettik arkadaşlar. Bakın şimdi. Şunlar ne arkadaşlar? Bunlar sanırım korkuluk tarzı bir şey. Bakın bunlar köylülere zarar veriyor arkadaşlar. Bizim bunları alt etmemiz lazım. Köylülerin intikamını almamız lazım. Fazla kalabalık değiller mi ya bunlar? Aslında çok kalabalık olmaları lazım arkadaşlar. Bu arada aha bir tane daha var. Bir tane farklı bir güç. Hop hop kardeşim, ne haber? Bana ateş ediyor. Bana ateş ediyor. Aa. Oğlum. Bir dakika lan, sen kaşındın. Bence var ya biz elektriğimizi kullanalım. Onu bir absorbe ettik ve elektrik... Ya istesek tek vuruşta hallediyoruz arkadaşlar. Ben biraz macera aradım açıkçası. Lan Enderman. Oha. Oğlum o sıkıntı, ona fazla bulaşmayalım. Ben bir de yemek yemek istiyorum arkadaşlar. Aa, buna bir şey olmuyor lan. Şöyle biraz bir şeyler yiyelim arkadaşlar. Neyse sonra yemeğe devam ederiz. Bakın şöyle gelin bakalım kimler. Bak bak bir tane daha var. Hop çaktım hemen oraya. Ama ona bir şey olmadı. Çok uzaktan mı attık acaba? Hemen hallettik onun işini arkadaşlar. Başka, aha şurada bir tane daha var. Siz nasıl olur da köylülere saldırırsınız lan? Arkadaşlar köylülerden intikamını aldık. Geçen günler saldırmışlar köye. Köylülere zarar vermişler. İstiyorsanız arkadaşlar Farklı bir uzaylıya dönüşelim. Ne dersiniz? Aa, kafama ok girmiş. Arkadaşlar gerçekten inanamıyorum. Şimdi gelin bakalım başka bir uzaylıya dönüşelim. Brainstorm, Cannonbolt, Clockwork, Rat var arkadaşlar. Humungousaur da var, Feedback var, Brainstorm, Cannonbolt. Burada çok uzaylı yok mu şimdi? Ben onu anlamadım. Farklı Omnitrix'lerimiz de var arkadaşlar. Onları da deneyeceğiz şimdi. Brainstorm'a mı dönüşsek miydi? Gelin arkadaşlar istiyorsanız Brainstorm'a dönüşelim. Brainstorm'un ne olduğunu biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. İşte bu arkadaşlar. Bu işte benim sevdiğim uzaylılardan. Oha! Zıplama gücü var arkadaşlar. Bakın şöyle bir zıplama gücü var. Başka ne var? Oha! Beynini açtı arkadaşlar. Beynini açınca ne oldu? Onu ben de anlamadım. Lan ne oldu? Pardon. Arkadaşlar. Beynimizi açınca şimşek çaktırabiliyoruz. Oha lan, yangın çıktı. Arkadaşlar Allah'tan yağmur yağıyor ha. Buralar söner az sonra. Bakın gücümüzü kullanınca yağmur çaktırabiliyoruz. O zaman gelin sizinle birlikte, pardon, yağmur çaktırmak ne arkadaşlar? Yanlış bir tabir oldu. Başka yok mu bu elemanların hepsinin işini bitirdik mi biz? Bak bir tane daha gördüm orada. Oğlum. Oha, ne yaptık arkadaşlar? Gördünüz mü? Hazırsanız yavaştan ben buraya geçeceğim ama sanırım bununla geçmemiz imkansız gibi. O yüzden bir normale dönelim değil mi? Tamam, şimdi hazırsanız arkadaşlar gelin içeriye girelim. Bakalım burada neler varmış. Böyle bir şeyler var arkadaşlar. Bunların evleri de bir garip oluyor biliyorsunuz ki. Şöyle üst kata çıktım hemen. Bak daha yukarıya çıkacağız. Hemen şöyle bir üste daha çıktık. Şöyle bir üste daha çıktık. Ve arkadaşlar bakın en yukarıya geldik. Şu anda yağmur yağıyor tabii ki de. Oo, elmas kılıç varmış. Elmas balta var ve keçi boynuzu var. Arkadaşlar oha, tecrübe iksiri var bir de. Dur bakalım. Alalım bunu arkadaşlar. İstiyorsanız Omnitrix'imizi değiştirelim. Arkadaşlar şimdi başka hangi Omnitrix'imiz var? Ne oldu acı? Excalibur. Oha bir dakika. Excalibur diye bir kılıcımız var arkadaşlar. Bu ilginç bir şey. Ben bunu bilmiyordum bu arada. Tamam, böyle bir kılıcımız varmış arkadaşlar. Şimdi bakalım başka ne yapabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle fonksiyonumuzu yazalım. Buradan Ascalon kılıcımızı alabiliyoruz sanırım. Şöyle bir saniye. Nemetrix var. Nemetrix'i bilenler var mı arkadaşlar? Spell of Book. Pardon yanlış yaptım.
Spell of Book ne arkadaşlar? Oha! Gwen'in büyü kitabını bulduk. İnanamıyorum. Arkadaşlar bir şey diyeyim mi size? Gwen'in büyü kitabını bulduk ve bununla büyü yapabiliyoruz. Oha, bir dakika, gel gel gel, bir denemedik mi? Bunu denemedik mi arkadaşlar? Şimdi gelin bir canlı üzerinde bunu deneyelim hemen. Harbi merak ettim arkadaşlar. Gwen'in kitabını bulduk şu anda sizinle birlikte. Bir sonraki videoda bununla ilgili daha farklı şeyler yapabiliriz. Aha bak orada orada. Oo, Gwen'in büyüsü çok iyi. Arkadaşlar Gwen'in büyüsüne bakın. Oğlum çok iyi lan. Aa, bana ok atıyor. Oğlum bende Gwen'in büyü kitabı var. Siz neyi anlatıyorsunuz ya? Bende daha ekstra ne olsun ki yani? Oğlum bu arada bu çok iyiymiş arkadaşlar. Harbiden sağlam iyiymiş. Şakasız. Güzelmiş bu arada. Her yere büyü atabiliyorum. Oğlum kendimi şu an aşırı iyi hissediyorum ya. Arkadaşlar bu bayağı iyiymiş bu arada. Şimdi başka ne yapabiliriz arkadaşlar? Başka bir şey deneyelim. Şimdi burada Nemetrix var. Omnitrix, OS, Omnitrix, Omniverse. Şuna bakalım. Oha, klasik Omnitrix arkadaşlar. Şu an kolumuzda. Aa, pul kanat. 4. Bu neymiş? Bu hangi uzaylı? Bu hangi uzaylı? Güncelleme. Oha. Arkadaşlar güncelleme olduk şu anda. Hava da çok kötü oldu be. Vaa! Güncellemeyle neler yapabileceğiz bakalım. Bu özel gücümüz ne işe yarıyor bilmiyorum arkadaşlar çok. Upgrade. Oğlum. Şu an liquid form olduk. Arkadaşlar ben güncellemeyi pek sevmedim. Açıkçası. Aa! Optik bam. Böyle bir gücümüz var. Oğlum hava çok karardı arkadaşlar. Tek de alıyoruz ya. Tek de alıyoruz ya. Lan ne oldu? Burada ne var? Elmas kafa. Oo, işte bu adamım benim ya. Elmas kafa arkadaşlar benim için bir hayat. Ya elmas kafa başka bir şey arkadaşlar. Oha! Arkadaşlar bakın ne yaptık.
Diamond Surfing. Oha! Savaş savaş. Elmas kafa. İşte elmas kafanın gücünü tadacaksınız çocuklar. Neyse arkadaşlar, bu da bayağı iyiymiş bu arada. Bir sonraki bir... Lan ne oldu? Saatin şarjı bitti. Çabuk kaç, çabuk kaç. Zombiler geliyor. Arkadaşlar saatin şarjı bitti şu anda. Oğlum yukarıya falan çıkalım, kaçalım ya. Arkadaşlar başımız belaya girecek ya. Videomuzun burada sonuna geliyoruz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer devamını istiyorsanız ben 10 videoların aşağıda yorumlarda yazın. Bir sonraki videoda neler yapalım arkadaşlar. Eğer güzel bir like sayısı gelirse efsane bir şey var aklımda. O yüzden videoyu beğenin, kanala abone olun ve bildirimleri açın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.